Başladı mı? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte e, e, en son gönderdiğim TikTok'un devamı burada e, diye çektiğim videoda en sonundakiler dakilerde <laughs> saniyelerde yani en sonunda e, neyse onu diğer videoda yaparım diye bir şey söylemiştim biliyorsunuz ki. İşte o da Snapchat'te. Snapchat uygulama yani Snapchat filtrelerini fit fit <laughs> filtrelerini filtrelerini bu kim? Ha ben. Ne kadar da <laughs> ben bunu paylaşmıyormuşum. Ben bunu ben onu ne ara paylaşmıştım?
Bakayım.
Neredeydik?
Ya.
Şimdi kolunu da vur. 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 Sinirlenmiştim. Ya bu gitti yok. <laughs> Sana bak. Sabahlar almasın. Değil mi? Ünlülerin hayatı.
Sondaki tipi çok komikti. Bu değil, sondaki tipi. Bak böyle kapatıyor şapkanı bak. Gözleri yukarı gidiyor, öyle kapatıyor.
Ay. Hello.
Ha, kapatışın çok komik. Gözlerini yukarı. Ya öf, bütün ifşalarımı çekti.
<laughs> Bak normal güzel çıktığında videolarda onlara bir şey de e, bir şey yani gönderme diyor ama bu ifşalarında <laughs> bak ben en çok buradaki oyunları seviyorum. Allah, ben buradaki oyunların hepsini oynadım o yüzden.
Dur bir çıksın.
Aa. Instagram'a gireceğim.
Hmm, Snapchat'e gir. Bir dakika. Bir dakika. Tam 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 çocuk adam. Aa, güzelmiş lan. Gönderelim hikayeme.
I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane.
Tam gerekirsin. Bir dakika. Sen çekilir misin ya? Sen bir sen bir şey olur mu? Bir şey olmaz değil mi? İyi. Sileyim. Yaşlı halim. Başlıyor belgesel. Oo. Hava kapalı. Oo, çıkmış şapkaları.
Çoktan çıkmıştı.
Şapkalarından alırım. Şapkalarından alalım o zaman falan Turk'tan. Ay çok heyecanlandım.
Herkese merhabalar. Bu hafta Emre ile benim evimde e, kısıtlı imkanlarımızla yaptığımız e, YouTube videosu saat on dokuzda kanalda olacak.
Şımarık son.
E, ama şimdiden abone olmak isterseniz diye link veriyorum ki çok sevinirim. İlk kırk kaydırabilirsiniz.
Ha bunu izi... Aa. Neyse. Bakmıyormuş gibi çek. Hmm. Saçlarım durmak bilmiyordu. Her yere sallanıyordu. Şıkıdım şıkıdım. <laughs> Neyse göndereyim, sesini duyamadım ama. Böyle resim çekiyor hemen ya.
Senin için ağladım.
Bak Işık hocam.
Aysun hocam.
Ha.
Işık hocam dediniz. Ne yapıyorduk? Oo, içiyor. Su mu içiyor? Dam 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 çiçek adam. <laughs>
Ha, bu arada
Güzel mi bu?
Aa, abimiz buraya.
Güzel mi?
Ha, güzel. Şey, Kara Fatma'dan ürün almak için Kara Fatma'ya mesaj atıyormuşuz.
<gasps> Fatma mı görüyormuş? Ay Fatma Turgut mu görüyormuş?
Yok. Galiba o görmüyor. Bilmiyorum ki kim görüyor.
Çok güzel bir bebek suratı. Yedi mi? <laughs> Kaydet. Kaydettim, tamam, erkeğe yapabilirim.
Ay tipine bak. Videoyu dondursana. Ben de yapacağım kendime.
Oo, çok yakışıklı oldum.
Ben de yapacağım kendime.
Evet. Tamam, ablam da yapsın. Arkadaşlar ablamın olmadı dediği şeye bakın. Çok yakışıklı oldu. Baksana. Neyse. Ay silme. Kaydet. Evet kaydettim. Şimdi yine dondurup ablam yapacak. Evet ablamın kızlığı da böyle. <laughs> Şu an bunu gösterdiğim için bana da bana vuruyor. Bir de sus diyor. <laughs> Şimdi ablama çocuk deneyeceğiz. Ay bebek. Evet arkadaşlar bunu yaptım kendime. Neden bilmiyorum. Şimdi ablama yapacağım. Evet arkadaşlar ablama da böyle yaptık. <laughs> Şimdi bilmiyorum. Evet. Ablama erkek hali çok yakışıklı. Çok yakışıklı değil. Yani biraz yakışıklı. <laughs> Kaydettim bu arada.
Hadi bana başka bir şey.
Sana bunu yapayım mı? Ama videoyu çık ya.
Ya.
Ne olur. Bir şey olmaz.
Bakayım yap bana da.
Dın dın. Dın dın. <laughs> Dur birlikte yapalım. İşte başardık. Dın.
Olmadı.
Böyle yapmayı çok seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Kaydını göndereceğim. Bunu yapalım. Kezban olduk.
Dede çağırıyor. Dede çağırıyor. Ben gidiyorum.
Dur sana yapacağım. Bak bir. <laughs> Abla dur. Bunu, bu çok güzel geldi. <laughs> Kaydet ve gönder. Aslında ben çok kötü çıktım ama. Ha bak şunu yap. Dur bekle. Sana yapalım. Ay gönderecektim.
Ezber. Saat bir oldu.
Tamam yat yat.
Hadi yatıyoruz. Geç kaldık gene. Yani on ikide yatacaktık. Saat bir oldu hep.
Yo on iki elli beş zaten.
Hayır, on iki ellide değil. Ben biliyorum, ben belirliyorum saatinizi, sen değil. on ikide yatacaktınız, gene bir saat uyudunuz. Tamam mı? Uyuyorsun.
Şunu çıkarsana. Ben de bunu kapatayım.
Yatarken de telefonları bırakıyorsunuz. Anladık mı?
Hı hı.
Peki. Hemen de uyuyorsunuz yani.
Baskına uğradık.
Yine ok şapkalı açacağım.
Kaydedeceğim. Şunu değil mi? Bu. Dur sana bunu yapacağım. Yaptık mı? Yapmıştık. Ama olsun. Bu ne?
Hadi.
Ey. Al sen yap, ben de çıkayım. <laughs> Tek ben kaydedeceğim.
Ben gülmedim. Hadi.
on iki saniye, ay on iki saniye demişim. Gel şunu yapalım. Bir de Kara Fatma şapkalarımızı of. Bana bak. <laughs> Az yine de gönderiyoruz.
Kaydettin değil mi?
Ya sadece gönderdim.
Ya kaydet. Kaydet.
Oy. Çıkarttı. Dur şarjı. Ay beş şarjı. Ay var ya ablamın. Çok komik.
Çok ifşalarım var. Var ya.
Evet. Ya göstereyim ya, bir şey olmaz.
Her an, her an bir komik surat yapabiliyorum. Böyle bir özelliğim.
Bir dakika. O, o neredeydi? Bir dakika. Bunu göndermiş.
Ya gönderme.
Kanma demedim. Hı. Bir bu. Ondan sonra ablamın ifşalarını göstereceğim. Ama video. <laughs> Mesela bir bu. İki bu. Bir, bir şu. İki bu. Ablamın erkek hali. <laughs> Üç bu. Bu benim. <laughs> Ay. Ay bir dakika. Kapattım ben. Kitap okuyacağım zaten. <laughs> Şuna bakın. Son bu. Bu da. Bu var. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı. Bye bye.